Aranıyoruz dayı, bize herkes arıyor. Puma. Puma. Oğlum resmen arkadan gidiyoruz. Davis.
Duckers.
İş arıyorum. Burası ne?
Mi?
Mi. Kim var? Ya patronumuz.
Baba bize siz kimsiniz diyen olduğu gibi diyecek ki sen kimsin?
Aynen.
Anladın mı?
Abi tuvalete gitse miyiz?
Ama baba şurayı bir sonlandıralım, şurayı bir.
Ama lavaboya gitseydik de hazırlık yolumuz buradaydı.
Şurayı bir sonlandıralım.
Yolumuzun üstüyken hallederdik kanka.
Personel ilişkisi gibi birini rehin alalım baba.
Aynen aynen.
Anladın mı?
Kameran açık olsun.
Şey görevlisi.
Hava kızlar çıksaydı iyiydi ya.
Neydi? Neydi dayı? Denetim, denetim, denetim sorumlu.
Denetim müfettiş müfettiş.
Aynen. Müfettiş.
Ha, pantolonlarını arayalım. Ha, mavideyiz.
Oo dayı.
Tamam mı?
Sana bir şey diyeyim mi? Buradan da direkt çıkış kapısına ha. He mi? Mavi.
Mavi depo. Burası normalde daha uzun olması lazım.
Baba bura bu kadar. Ha buradan sola döndüğümüz gibi.
Kavşağa geldik. Geri dönelim tuvalete.
Aynen ha buradan da malı çekiyorlar. Evet.
Oradan mı çıkalım?
Buradan çıktık mı arka boşluğa çıkarız kanka.
Karttan açılıyor, açılmıyor bak.
Yandan mı? Kodu giriniz.
Oğlum biz her şekilde mağazanın içinden gireceğiz tuvalete.
Anda exit exit. Yemet. Sağlık olsun.
Çıkış sağlanamadı. Hava, hava borusundan gitmemiz lazım.
Aynen de.
Onun kapağını açalım, içinden sürünerek gidelim.
Baba ona.
Sen geri sayım yap.
Oh, dayı ona anca hamster yürütürüz onda. Bizim imkanı yok yürümenin. Fanta mi kola sen?
Aynen mi.
Dayı yapmışlar ama ha.